Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, evimize, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle mutfağımızda çemen yapacağız. Ee, bu çemen e, farklı bir çemen, etli çemen olacak. Kemik suyuyla e, yoğuracağız e, ve içine kemikten çıkardığımız etleri de dahil edeceğiz. E, çok güzel, e, denemenizi tavsiye ediyorum. E, şimdi yapımına başlayalım. E, şimdi burada kemik suyum var. E, bunu ocağa alacağım. E, bu ısınacak. Bakın şu şekilde kemik suyla bu ısınacak. Bununla karacağız çemenimizi. Evet, altını açtım şu anda. Bu ısınacak. Burada kemikten çıkan e, etlerimiz ve iliklerimiz var. Bunları da robota koyacağım, çekeceğim. Bunları en son dahil edeceğiz. E, şimdi e, önce şu çemen unundan başlayalım. Burada üç yemek kaşığı çemen unu var. Bu ne kadarsa arkadaşlar, e, bunun üç katı, e, yani altı yemek kaşığı da e, pul biber, toz biberle bunu tamamlayacaksınız. Ben dört kaşık e, kırmızı pul biber koydum. Bir yemek kaşığı tatlı toz biber koydum. Ve bir yemek kaşığı da biber salçasıyla tamamladım bunu. Evet, bu şekilde. Bunun tamamını da kırmızı biber koyabilirsiniz. Tamamını da toz biber koyabilirsiniz. Ama benim yaptığım gibi bu şekilde yaparsanız daha lezzetli oluyor. Şimdi burada e, e, sucuk baharatı diye diye geçer. E, dokuzlu onlu grup. E, bir tatlı kaşığı bir tatlı kaşığı koyacağım. Bunları ben açıklama kısmına e, size isimlerini de yazacağım. E, burada zerdeçal var bir tatlı kaşığı. Yeni bahar var. Kişniş var. Kimyon var. Karabiber var. Nane var. E, dereotu var. Kekik var. Sumak var. Ve tarçın var. Burada da toz e, zerdeçalım bitmiş benim. E, dolaba koyduğum taze zerdeçal, e, zencefil var. Bu zencefille bu sarımsakları güzel güzel küçük küçük pul pul doğrayacağım. Azıcık tuzda iyice macun haline getireceğim. Onu da dahil edeceğim. Bir de dört tane karanfilim var. Bunu da ezerek e, aroma katıyor. Bunu da koyacağım.
dokuz on diş de sarımsağımız var arkadaşlar. Sarımsakları pul pul doğradım. Ee, şimdi burada iyice biraz da tuz koyacağım. Ee, iyice macun gibi ezeceğiz bunu. Rendeleyebilirdik ama çok o kadar etkili olmuyor bu çemenin içinde rendelemek. Böyle daha güzel oluyor. Ee, bir de e, bu zencefili mutlaka katın. E, sucuk yaparsanız da katın. E, böyle çemen yaparsanız da katın. Koruyuculuğunu artırıyor bu e, zencefilde. O da bilginiz olsun. Bunu da katıyorum şimdi. Biraz da tuz koyacağım. Çok fazla koymayacağım. E, biberler e, tuzlu çünkü. Daha sonra en son bakaraktan e, tekrar kontrol edeceğim. Şu şekilde iyice ezeceğim bunu. Sonra buraya. Şimdi sarımsaklarla e, zencefili iyice macun gibi yaptım. E, buna dört tane de karanfil. Karanfilin sadece şu uçlarını koyacağız. Saplarını değil. Çok güzel bir aroma veriyor. Şu şekilde. Tekrar e, birazcık daha dövüp, evet, sarımsakları da dahil ettim. Zencefil ve sarımsakları. Şimdi bu kemik etlerimiz ve iliklerimiz var. Bunları rondodan geçireceğiz. Bu şekilde etlerimizi ve iliklerimizi de çektik. Evet, bütün malzemeler bu. Sadece tuz koymadık. Tuzu da koyacağız. Kontrollü bir şekilde bakacağız. Ee, şunu da dahil edeceğiz eti içine. Ve kaynar kemik suyuyla şimdi bunu karıştıracağız. Bakın arkadaşlar, bu şekilde kaynar kemik suyunu koydukça bu baharatlar, o içindeki şeyler pişecek, baharatlar ve çemen unu. Çok lezzetli oluyor. Bunu şifa niyetine yiyebilirsiniz. Evinizden eksik etmeyin. Bunun çoğunluğunu dolaba koyup, buzluğa koyup azar azar çıkarıp tüketebilirsiniz.
Çok lezzetli bir şey oluyor. Şimdi e, kalan e, kemik suyumu da koyacağım. E, geri kalan kısmını da e, biraz çekecek tabii bu. Dinlendireceğim birazcık. Tuzuna bakacağım. E, daha sonra da sıvı yağla e, üzerine biraz da sıvı yağ gezdireceğim. Evet, bu şekilde karıştıralım. E, tuz hiç vermedim. E, kemik suyunda tuz vardı. Salçada tuz vardı. E, tuzu tam kararında. Siz yaparsanız da e, salçanızdaki, kemikteki suyu göz önünde bulunduraraktan tadına bakarak atabilirsiniz. Şimdi e, bir yüz yirmi beş mililitre bardakla bir çay bardağı da zeytinyağı gezdiriyorum. Bu şekilde de karıştırıp dinlenmeye alacağım. Daha sonra da yemeğe hazır olacak. Sunumunu da bu şekilde e, dondurma kaşığıyla yaptım ben. E, bunu çok amaçlı kullanabilirsiniz. Sabahları iki kaşık koyup tavaya e, üzerine iki yumurta kırdığınızda çok güzel olur. Ekmeğin üzerine şu şekilde sürüldüğünde çok lezzetli olur. E, dediğim gibi tam bir şifa kaynağı bu. E, çok yaparsanız da buzluğunuza atabilirsiniz. E, azar azar çıkarıp kullanabilirsiniz. E, her haliyle e, çok güzel ve yapmanızı tavsiye ediyorum. Bugün e, mutfağımızda çemen yaptık. Etli çemen yaptık. Çok güzel. Hepinize tavsiye ederim. Yapın bu lezzeti. E, tadın. E, yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalımızda kalın. Bizi izlemeye devam edin. İyi seyirler diliyorum.